Vakıf Başkanım, Sayın Dernek Başkanım, yedi Haziran iki bin on beşte yapılacak milletvekili genel seçimlerinde Eskişehir'den AK Parti'den aday adaylığımızı açıkladık. Listeye girmek için kendimizi tanıtmaya, sizin gibi dernekleri, sivil toplum örgütlerini ziyaret etmeye başladık. Tabii Hacı Bektaş Veli Derneği çok önemli. Eskişehir'de çok önemli bir kurum. Eskişehir kendiyle, kentiyle, insanlarıyla barışık bir kent. Benim de çok yakın arkadaşlarım, Alevilerden çok yakın arkadaşlarım var. Beraber çok siyaset yaptık. Allah nasip kısmet ederse böyle bir yola çıktık. Amacımız Eskişehir'e hizmet etmek. Belli bir yaşa geldik, belli bir olgunluğumuz oldu. Tecrübemiz var, dünya görüşümüz var. Bunları yansıtmak için siyaset yapmaya karar verdim yeniden. Tabii eski bir siyasetçiyim. Siyasetin ne olduğunu biliyorum. Siyaset kurumunun ne kadar önemli olduğunu bilenlerden biriyim. Ben de insanların hangi siyasi görüşte olursa olsun mutlaka o partiden siyaset yapmasını, bunun meclise yansımasını, bunun uygulamalarda görülmesini isteyenlerden birisiyim. Siyaset demokrasiyle beraber yapıldığı zaman daha eşdeğer, daha bir anlam kazanıyor. Ne güzel Eskişehir'de yaşayıp gidiyoruz. Hiçbir derdimiz, tasamız, sıkıntımız yok. Kentimizin daha güzel olması lazım. Ekonomik gelişmelerden payını daha iyi alması lazım. Son dönemlerde gördüğüm olay şu, Eskişehir gerçekten çok gerdiler, kastılar. Yani iki kutup yapmaya çalışıyorlar ama böyle bir şey yok. Yani seçim zamanlarında belki olur ama seçim bittikten sonra herkes üstüne düşen göreve hiç kimseyi ayırt etmeden görevlerini yerine getirmesi gerektiğine inanıyorum. İnşallah ben de seçilir milletvekili olursam ilk ziyaret edeceğim yerlerden biri sizsiniz. Sizin derdinizle dertleneceğim.
Teşekkür ederim.
Herkese sahip çıkacağım. Beni kabul ettiğiniz için, beraber olduğumuz için çok mutluyum.
Tamam, teşekkür ederiz. Tamam.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Milletvekili adayımız, sağ olun.
Tamam. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun tekrar.
Sayın Başkanım, hayırlı olsun. Bizler de yani biz Alevi toplumu olarak e, Vakıf ve Hacı Bektaş Veli Derneği olarak bizler her zaman için e, siyasetçilere, e, bu tür sivil toplum örgütlerine kapımız açıktır. Tabii biz burada hiçbir zaman tek yanlı bir siyaset gibi bir düşüncemiz olmaz bizim. Çünkü niye? Burası e, siyaset üstü bir kurumdur Sayın Başkanım. Siyaset üstü bir kurum herkese e, aynıdır. Kapımız açıktır. Biz insanlara dediği gibi yetmiş iki millete bir gözle, bir nazarla bakan bir toplum anlayışından geliyoruz. Biz bütün siyasetçilerimize şunu istiyoruz. Hakikaten Türkiye'de Aleviler olarak bizler hep horlanmışız Sayın Başkanım. Bu bir gerçek. Dışlanmışız, ötelenmişiz. Bunun artık yapılmasını istemiyoruz. Biz de Aleviler olarak Türkiye'de hakkımız olan Birileri gibi aman biz ayrı bir vatan, ayrı bir ülke gibi bir düşüncemiz yok. Çünkü bu ülkenin biz kendimizi öyle görüyoruz. Gerçek sahipleri bizleriz. Bugün Cumhuriyet'in kuruluşunda e, efendim Cemalettin Efendi'nin nasıl bir mücadele verdiğini Atatürk'le beraber neler yapıldığı bunlar tarihlerde biliniyor tabii. Bunları uzunca anlatmaya gerek yok. Biz de şu anda istediğimiz tek şey siyasetçilerimizden bizim cemevlerimizin gerçekten e, yasal statüye kavuşması için e, bunun çalışmalarını yapmalarını istiyoruz. Bunu diliyoruz. Bugün nasıl bir cem, şey, camiler ibadet yeri ise buraların suları, elektriği, doğalgazı karşılanıyor. Biz de bu ülkede vergi veriyoruz Sayın Başkanım. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Buraların da devlet tarafından bizim e, elektriğimizin, suyumuzun, doğalgazımızın belli hizmet giderlerinin e, hükümet tarafından, devlet tarafından karşılanmasını istiyoruz. E, çok fazla uzatmıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum Sayın Başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyurun.
Öncelikle hayırlı olsun. Çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Allah kimseyi mahcup etmesin bu yolda. Tabii biz e, kurum olarak hem vakıf hem dernek aynı zamanda bir sivil toplum örgütü olduğumuz gibi bir inanç kurumuyuz. Biz herhangi bir siyasi partinin de arka bahçesi değiliz. Biz bütün siyasi partilere eşit mesafede e, davranıyoruz ve hareket ediyoruz. Gelen mihmandır. Başımızın üstünde yeri vardır. E, tabii biraz önce başkanım da bahsettiği gibi biz taleplerimiz var ve bu taleplerimizin de çok e, kısa zamanda gerçekleşmesini istiyoruz. Zaten e, hükümet bu şekilde bir adım atacağına inanıyoruz. Çünkü altı ay önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar var. Ve bu karar doğrultusunda işte biraz önce başkanım da bahsettiği gibi öncelikle cemevlerinin yasal statüye kazandırılması, eşit yurttaşlık hakkından e, faydalanmamız gerekiyor. Çünkü biz bu ülkede gerçekten bütün sorumluluğunu yerine getirmiş yurttaşlar olarak tabii haklarımızın da bir an önce verilmesini talep ediyoruz. Eğer siz milletvekili olduğunuz dönemde de birlikte e, hareket edeceğimize de inanıyoruz. Sonuçta biz toplum için hizmet etmeye, hepimiz bu ülkenin toplum için hizmet etmeye varız. Hep birlikte de bunu başaracağımıza inanıyorum. Tekrar başarılar diliyorum. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Dursun, dur. Kapatma.
Kapatmıyorum. Bakıyorum.
Ben Eskişehirliyim. Yani Eskişehir'de doğduk, Eskişehir'de büyüdük. Ee, benim çok beğendiğim bir laf var. Alevisi, Sünnüsü, Kürdü, Manavı, Maciri, Tatarı, Boşnağı, Pomağı kardeştir.
Aynen öyle.
Ayrımcılık ve bölücülük yapan kalleştir.
Bizim felsefemiz o.
Bu.
Bizim hep düşüncemiz,
Aynen.
Yetkin Bey zaten köylerimiz de hep iç içe yaşıyor.
söylediğimiz bizim odur.
Sizin köyler de öyle, bizim köyler de öyle.
Aynen, aynen. Yani burada e, ben Alevilerin çok yiğit, Sözünün arkasında duran insanlar olduğunu bilirim.
Azeri köyleri.
Çünkü siyaset çok yakın arkadaşlarım var. İşte Sayın Başkan'la biz yıllardır inşaatlarda beraber çalıştık.
Sağ olun. Evet, evet, evet.
Arkadaşımla askerlik hepsini birebir tanıyoruz. Biz bu kentte yaşıyoruz yani.
Tanıyoruz. Sağ olun, sağ olun efendim.
Yani hiçbir derdimiz, sıkıntımız yok. Ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Son dönemlerdeki bu olayların kasıp germelerin Eskişehir'e zarar verdiğini düşünüyorum. Ben Eskişehirliyim. Tabii ki ülke politikasını da benimserim. Onun, onda da mücadele ederim ama ben her yere gittiğim zaman bizim Eskişehir'imiz belli bir dönemi ıskaladı Sayın Başkanım. Bu hep bu kavgalardan, bir araya gelememeden. Şimdi bir araya gelmek lazım. Eskişehir'imiz bir yere gelmesi lazım. Hızlı trenleriyle, sanayisiyle, sporuyla, kültürüyle.
Evet.
Neyse. Yani bir Eskişehir sporumuz yendiği zaman nasıl mutlu oluyoruz?
Evet.
Yani en küçük bir şeyden biz mutlu oluyoruz. Biz yaşam sevinci var bizde. Yani biz karamsar değiliz, umutluyuz. Umut insanlar yorulmaz. Gelecek var. Biz geldik gidiyoruz. Bizden sonrakilerine iyi bir nesil bırakmamız lazım.
Aynen öyle. Aynen.
Hükümetin de almış olduğu kararlar var. Sayın Başkanımın dediği gibi çok teknik kararlar da var. Ben bilemediğim için yapmıyorum ama tabii ki ben de canı gönülden isterim ki cemevlerinin bütün ihtiyaçları giderilsin. Bütün şeyleri yapılsın.
Evet.
Bu insanlar da bu ülkede yaşıyor.
İhtiyaçların ötesinde Sayın Başkanım, özür diliyorum. Yani cemevlerimiz bir kere yasal statüye kavuşsun.
Aynen.
Biz bir kere bunu istiyoruz.
Değer verilmesi. Tabii.
Ha, diğer ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılasak bile ona da razıyız ama tabii onların da olması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü bizler de bu ülkede askerlik yapıyoruz, vergi veriyoruz, vatandaşlık görevlerimizi yerine getiriyoruz. Burada bir eksiklik varsa orada bizi eleştirebilirler. Ama bunun dışında e, bu ülkede biraz önce dediğiniz gibi Eskişehir'de de biz dışarıdan birilerinin hangi siyasette olursa olsun dışarıdan birilerinin atamayla gelmesini biz de karşıyız.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Eskişehir'in kendi evladı olsun. Burada Eskişehir'in sorunlarını bilen insanlar olsun ki buraya hakikaten e, bir takım hizmetler gelsin yani. Onun dışında yoksa biz hiçbir şeye şey değiliz.
Hangi siyasetten olursa olsun kendi insanı
Şimdi bugün bir Çanakkale'de
Tabii ki kesin.
olsunlar.
insan ayrımı yapılmış mı Sayın Başkanım? iki yüz kırk bin kişi doğulusu, batılısı hep beraber bir mücadele vermiş bu ülke için.
Gayet tabii. Aynen, aynen. Aynen.
Yine aynı durumdadır. Yani böyle bir durum yaşansa bizler bu yaşımıza rağmen ne derlerse oradayız.
Gayet tabii. Şimdi Çanakkale'ye gittiğimiz zaman görüyoruz.
Yani ülkemiz için buyurun.
Yani orada sembolik Mehmet, Mehmetçik mezarları var.
Başkanım çayınızı da alın zaten. Evet. Eyvallah.
Orada yazıyor işte Şam'dan gelmiş, Bağdat'tan gelmiş, e, Libya'dan gelmiş, Kırım'dan gelmiş. Hepsini yazıyor. Hepsi burada birleşmiş, bir araya gelmiş. Biz de onu söylüyoruz. Ben de bir göçmenim ona bakarsanız. bin sekiz yüz doksan beş yılında dedem Eskişehir'e Kırım'dan göç ederek geliyor.
Valla biz bütün insanlara saygılıyız. Nereli olursa olsun.
Hepimiz aynı. Sizin demin dediğiniz bir şey var.
İnsan olması önemli Sayın Başkanım.
Bizim babalarımızın, dedelerimizin, atalarımızın mezar taşları Eskişehir'de.
Eyvallah.
Mezar taşları tapu tescil senedi derler.
Evet.
Biz buranın gerçek sahipleriyiz.
Eyvallah.
Onun için Eskişehir'in derdiyle dertleniyoruz, gamıyla gamlanıyoruz, sevinciyle seviniyoruz.
Bir beklentimiz yok. İnanın yani elhamdülillah yiyecek ekmeğimiz var, oturacak dostumuz var, arkadaşımız var ama bu kentte de sorumluluk alınması gerektiğine inandığım için aday oldum.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Sağ ol. Ya o sorumluluğu da bu kentin evlatları almalı Sayın Başkanım, onu söylüyorum.
Tabii. Teşekkür ederim bizi böyle çok yakın karşıladığınız için.
Evet, ne güzel. Ne demek, ne demek?
Biz teşekkür ederiz.
Başımızın tacısınız. Eyvallah.
Sağ olun abi.